Türkiye'nin en güzel kadınlarından biri, manken, model ve aynı zamanda Çelik'in eski eşi. Evet, Buket Saygı'dan bahsediyorum. 11 Mayıs 1977'de müteahhit Münir Saygı'yla ev hanımı Aysel Saygı'nın kızı olarak Balıkesir'de dünyaya geldi. Lise eğitimini burada tamamladı. Üniversite için 1995 senesinde İstanbul'a geldi. Çok güzel, çok alımlı bir genç kızdı. Çeşitli ajanslara kaydoldu. Fotomodellik ve mankenlik yaptı. Çevresinden yarışmaya katılması konusunda tavsiyeler alıyordu. 1998 senesinde güzellik yarışmasına katıldı ve Türkiye Güzeli seçildi. Buket Saygı'nın ablası Gamze Saygı da 1995 yılında organize edilen Miss Türkiye yarışmasında ikinci seçilmişti. Yani güzellik onlarda genetikti. 1998 senesinde Türkiye Güzeli seçildikten sonra Show TV'nin organize ettiği bir güzellik yarışmasında Palmolive Güzeli seçildi. Magazin basınının ilgisini çeken bir simaydı. Üstelik 90'lı yılların efsane müzisyenlerinden Çelik'le bir ilişkisi vardı. Bu da onu daha merak edilen bir sima haline getiriyordu. 2000'lerin başında Derman Bey adlı dizide oynadı. Kadir İnanır, Can Gürzap, Faruk Tınaz, Eşref Kolçak, Bülent Bilgiç, Ayşe Hatun Önal, Özgül Kavruk, Aysu Bacıoğlu, Başak Sayan ve Ebru Güzel'le birlikte oynadı bu yapımda. O günlerde Buket Saygı, Çelik ve Kadir İnanır arasında yaşananlar uzun süre magazin gündeminde kalmıştı. Buket Saygı, Derman Bey dizisinde birlikte oynadığı Kadir İnanır'ın kendisine tacizde bulunduğunu belirterek "Babam yaşında birinden taciz görmek çok ağrıma gitti" diyordu. Saygı'nın sevgilisi Çelik de cep telefonundaki taciz mesajlarını mahkemede açıklayacağını söylüyordu. Kadir İnanır içlerinde güzellik kraliçesi unvanı bile taşıyan mankenlerle dizi çekiyor ve senaryo gereği onlarla aşk yaşıyordu. Dizide avukat Maral rolünde oynayan Buket Saygı, hanımefendi tavırları, ciddiyeti ve güzelliğiyle dikkat çekiyordu. Kadir İnanır'ın da onunla ilgilendiği iddia ediliyordu. Bu yaşananlar turnede olan Çelik'in kulağına gitti ve bir gece yarısı set ekibinin kaldığı otelde aldı soluğu. Hemen aynı otelde kendisine bir oda tuttu. Sabah kız arkadaşıyla lobide buluşan Çelik, Buket'in telefonuna Kadir İnanır tarafından bir mesaj geldiğini gördü ve sonrası basın açıklamaları, yasal süreçler. Tabii o dönemde Buket Saygı diziden ayrıldığını açıkladı. Bu beni çok üzdü ve yıprattı. Hatta 2 gün önce kriz geçirerek hastaneye kaldırıldım. Çok uzun zaman bunun mücadelesini vermeye çalıştım. Olayın boyutları beni aşınca erkek arkadaşım Çelik'ten yardım istedim. Diziden ayrıldım. Tazminat ödemem gerekiyorsa öderim dedi. Magazinde uzun süre yer bulan bu olaylar kapandı sonunda.
Buket Saygı, şarkıcı Çelik Erişçi ile 2002 yılında nikah masasına oturdu. Ancak 2005 yılında boşandılar. 7 yıllık birlikteliklerinin 3 yılı evli geçebilmişti sadece. Bu arada bu evlilikten 2004 senesinde Atilla Ata adını verdikleri bir oğulları dünyaya geldi. Viyana'da masallardaki gibi bir düğün töreniyle hayatlarını birleştiren Çelik ve Buket Saygı, boşanmalarıyla sanat dünyasında şaşkınlık yarattı. Örnek gösterilen çiftin ani bir kararla boşanması birçok soruyu da beraberinde getirdi. Boşanma davasını açan taraf olan Çelik, severek evlendiği ve 1,5 yaşındaki oğlu Ata'nın annesi olan Buket Saygı'dan acaba neden ayrılmak istemişti? Ayrılıkla ilgili birçok iddianın dilden dile dolaştığı günlerdi. Buket Saygı ise zor süreçlerden geçiyordu. Hürriyet Kelebek'ten Sema Denker'e verdiği röportajda Çelik boşanmak istediğini söylediğinde her şey çok kötüydü. Boşandıktan sonraki 2 ayda gerçekten zor bir dönem geçirdim. Çünkü hiç beklemediğim bir şeydi. Şaşkındım. Bir de çocuk dolayısıyla farklı bir depresyon geçiriyordum. Hepsi üst üste gelince sinirlerim bozuldu. Kendimi toparlamam 2 ayı buldu. Sonrasında olayları idrak etmeye başladım. Yani mantığımı çalıştırdım. Çok geçmeden de kendimi toparladım demişti. Annelik döneminde depresyon yaşamıştı aslında. Atayı ilk 6 ay kimseye bırakamadı, kimseye dokundurmadı. Bu hijyen hastalığı gibi bir şeydi. Evde bakıcı vardı ama Ataya yaklaşamazdı. Hiç evden dışarı çıkmadı. Evi çekip çeviriyor, yemek işleriyle tek başına ilgileniyordu. Bunu doktoruna da danıştı. O da bunun bir tür depresyon olduğunu, bu konuda yapılacak bir şey olmadığını, ancak çevresindekilerin desteğiyle kendini toparlayabileceğini söylemişti. Kelebek'te yer alan röportajında benim durumumu siz düşünün artık. Bir de bütün bunların üstüne uykusuz geceler eklenince sinir sistemim iyice yıprandı. Yine de oğlumu kimseye vermiyordum. Artık çıldırmak üzereydim. Bunları niye yaptığımı da bilmiyorum. Şimdi düşününce çok yanlış olduğunu görüyorum tabii. Öyle bir noktaya geldim ki her şeyi bıraktım. Saldım kendimi. Sadece Atay'la ilgilendim. Evimle, Çelik'le hiç ilgilenmedim. Ben bu sendromu çok ağır geçirdim. Sabahları çok mutsuz uyanıyordum. Bir yıl boyunca da bu böyle sürdü. Çünkü Ata'dan dolayı hiç uyuyamıyordum demişti. Boşandıktan sonra Gaye Sökmen Ajans'a girdi, defilelere yeniden çıkmaya, katalog çekimlerine katılmaya başladı. Bu arada bir kanalda moda programı da sundu. Sonra Star TV ekranlarında yayınlanmaya başlayan Zaman Tüneli adını taşıyan dizi filmle ekranlara geri döndü. Oğlu Ata ile bu hayat içinde beraber yürümek zorundaydı. Aslında Çelik ihtiyaçları karşılıyordu ama Saygı yine de çalışmak, kendi ayaklarının üzerinde durmak istiyordu. Kendine güveninin yerine gelmesi için çalışmalıydı. Zaman Tüneli'ne başlayan Saygı 7 yıl birlikte olup 3 yıl evli kaldığı eski eşiyle boşanmasından meslek hayatına ve yaşadığı zor günlere kadar her şeyi içtenlikle anlatmıştı. Bu dizi benim gerçek anlamda çalışacağım ilk dizim olacak. Benim asıl mesleğim modellikti evlenmeden önce. Yaşım 28 oldu.
Ve şimdi bambaşka bir meslek dalında başarılı olabilmek için çaba harcıyorum. Başta Tayfun Dinçer ve Volkan Severcan olmak üzere tüm ekip oyunculuk birikimlerini benimle paylaşıyor. Ben de iş disiplinimi hiç bozmadan tüm motivasyonumla işe konsantre olup güzel bir oyun çıkarmaya çalışıyorum. Şunu da söylemeliyim ki podyumda olmaktan çok daha büyük keyif alıyorum ve eğleniyorum. Mankenliğe çok fazla zaman ayırabileceğimi sanmıyorum açıkçası. Sadece Yıldırım Mayruk veya Cemil İpekçi defileleri gibi büyük organizasyonlarda podyuma çıkacağım. Bunun dışında sadece oyunculuk ve reklam filmleriyle ilgileneceğim demişti. Çelik'le ayrılığı hakkında sorulara da cevap veren Saygı, boşanma sebebi sorulduğunda bu ikimizin arasında sonsuza dek bir sır olarak kalacak. Çelik Bey çocuğumun babasıdır ve hala biz bir aileyiz, dostuz. Çelik benim için çok özel bir insan. Evliliğimiz süresince evet ben çok mutluydum. Boşanmak istediğini ilk söylediğinde çok üzülmüştüm. Hayatımda hiç bu kadar üzüldüğümü hatırlamıyorum. Sonuçta ortada dünya tatlısı bir çocuğumuz var ve onun geleceği benim için çok önemli. Ama vicdanen rahatım. Kesinlikle aldatılmadım. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Çelik'in bana sadık kaldığına adım gibi eminim. Böyle iftiraların atılması son derece çirkin. 2006 yılında Kanal 1'de yayınlanan magazin haber programı Heyecanlı'nın sunucusu Buket Saygı ilk röportajını eski eşi Çelik'le yaptı. Buket Saygı'nın sorularına Çelik kısa ve öz cevaplar veriyordu. Buket Saygı eski eşi Çelik'le kıran kırana bir röportaj yapmıştı. Özel hayatında mutlu musun diye sormuştu. Çelik de sana ne diye cevap vermişti. Buket Saygı tekrar evlenecek misin diye sorduğundaysa Çelik asla, evlenmekle ilgili bir fikrim yok. Yok, yani yorum da yok. Bu bir seneyi önümüzdeki zamanı albüme çok iyi konsantre olarak geçirmek istiyorum demişti. 2007 yılında jüri üyeleri Avrasya Sirki kurucusu Servet Yalçın, yönetmen Ezel Akay, Pakize Suda, Neco ve Levent Kırca'nın olduğu, sunuculuğunu Süheyl Uygur'un üstlendiği yarışma programı Ünlüler Sirki'nde Furkan Kızılay, Res Molho, Cengiz Küçükayvaz, Tarık Mengüç, Arzu Yanardağ, Noella, Zümre, Seda Üren ve Tuğba Özay'la yarıştı. Furkan Kızılay'ın birinci olduğu yarışmada Res Molho ikinci olmuştu. 2019'da eski eşi Buket Saygı ile buluşan Çelik, buluşmanın detaylarını Instagram hesabına yüklediği video ile takipçilerine sunmuştu. Çelik, Buket Saygı'ya sorduğu "yeniden mi evleniyoruz" sözüyle merak uyandırmıştı. Sosyal medyada olay olan görüntüler üzerine Çelik gelen yorumları tiye aldı. Ünlü şarkıcı, "Evlenmek ne ya, ben çözdüm işi, portakalı soyuyorsun, başucuna koyuyorsun, sonunda bulaşığı sen yıkıyorsun" sözleriyle kafaları karıştırdı.
Yıllar önce boşanan Çelik'le Buket Saygı, Mayıs 2020'de birlikte doğum günü kutladı. Karantina döneminde oldukları için evde kendi aralarında kutlama yapan ikilinin eğlenceli videosu o günlerde çok ilgi çekmişti. Çelik bu videoda saat 11:59 11 Mayıs seninkini kutlayacağız. Saat 12'de 12 Mayıs benimkini kutlayacağız. Anneler Günü 12 Mayıs hepsi bir arada demişti. 2021'de kariyerinde 35 yılı geride bırakan Çelik, Devir Değişti albümünde kendisinin yeniden yorumladığı Nazına Ölüyorum şarkısının klibinde eski eşi Buket Saygı ile birlikte oynadı. Tüm bunlar ikilinin yeniden evleneceğine dair iddialar çıkmasına neden olsa da şu an için böyle bir bilgi yok. Tüm bunların yanı sıra Buket Saygı geçen yıllara rağmen güzelliğinden hiçbir şey kaybetmedi. Halen çok güzel ve çok zarif. Biz de kendisine hayatının geri kalanında sağlıklı, huzurlu ve mutlu bir yaşam diliyoruz.